Sayın Başkanım, sizin himaye ettiğiniz bu Cumhuriyet Bayramı Coşkusu programında tam yüz altı bin kişi var. Helal olsun size, helal olsun. Bir rekora imza attınız, bir rekora. Evet. Şimdi tüm ay yıldızı şanlı bayrakları görmek istiyorum. Kırmızı, kırmızı,
Kırmızı!
Ne mutlu,
Ne mutlu!
Ne mutlu. Harikasın. Salla flaşları, ver müziği. Teşekkürler başkanım. İşte yüz altı bin kişi sizi selamlıyor. Buyurun Sayın Başkanım. İşte Cumhuriyet coşkusu böyle yaşanır.
Kimse, hiçbir şey bu milletin Atatürk sevgisini, Cumhuriyet sevgisini, Cumhuriyet sevdasını asla silemez. Buna kimsenin gücü yeter mi? Yeter mi? Ne der Büyük Atatürk gençliğe hitabesinde? İstikbalde dahi seni bu hazineden, yani Cumhuriyet'ten mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahlar olacaktır der. Ve gençlere bir görev verir. Der ki ne olursa olsun bu cumhuriyeti sizler koruyacaksınız der. İşte Atatürk'ün görev verdiği gençler biziz. Ve şartlar ne denli ağır olursa olsun, imkanlar ne kadar kısıtlı olursa olsun, bu görevi yerine getirmek boynumuzun borcudur. Bilhassa kimsesizlerin kimsesidir sözünü ilke edinen bir anlayışla, kimsenin kendini kimsesiz, çaresiz hissetmediği bir Tekirdağ, bir Türkiye için çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Buradan bir kez daha söz verelim mi?
Bir çift mavi gözün ışığında daima Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde Cumhuriyete sahip çıkacağız. Büyük zorluklarla, kanla canla bu toprakları bize vatan yapan, Cumhuriyetimizi kuran Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını canla kanla bu vazgeçilmez mirası, Cumhuriyeti koruyan tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi sonsuz minnet ve şükran duygularımla anıyor. Aziz hatıralar önünde saygıyla eğiliyorum. Ve bugün Cumhuriyet coşkusunu yaşayan, yaşatan, bu meydanı dolduran, Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak için hiç durmadan mücadele eden sizleri yürekten selamlıyorum. Yürekten selamlıyorum. Biz Cumhuriyetiz, Cumhuriyet biziz diyorum. Cumhuriyete olan tutkumuzda da, heyecanımızda da ilk günkü gibi olacağız. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kutlu olsun. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk. Yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın ve ilelebet yaşasın Cumhuriyet diyorum. Kırmızı.
Kırmızı! En büyük!
En büyük.
En büyük! Bu gece harikasın. Salla flaşları Çorlu.